Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy M31'in kutu açılışını yapmak istiyoruz. İsterseniz cihazımızın kutusuna şöyle bir bakalım. Ön tarafında cihazımıza ait bir görsel var. Samsung yazısı var. Samsung Türkiye garantili olduğu için burada Samsung Türkiye garantili ibaresi var. Şurada M31 ibaresi var. Şöyle bir kutu. Arka tarafını da göstereyim size. Burada hiçbir şey yok. Şuralarda cihaza ait e-mailler var. İsterseniz yavaş yavaş cihazımızın kutusunu açalım. Bir adet falçatamızla şuraları keselim. Bakalım Samsung bu cihazın kutusuna bize neler hediye edilmiş. Bu arada kutusu hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu cihazı hepsiburada.com üzerinden tedarik ettik. Gördüğünüz gibi şurada kutusu ezilmiş. Kargoda gelirken belki de Aras kargo ile geldi. Belki de kargonun sorumsuzluğundan kaynaklanıyor, bilemiyoruz ama yani bu orta segment bir cihaz ve bu cihazın gelmesi gereken bu kutunun bu olmadığını düşünüyorum. Bu cihaz 3000 TL'ye yakın bir fiyata konumlandırılmış ama gönderilen kutu bence çok dandik. Halk arasında tabirle çok dandik. Şöyle koyayım bunu. Bakalım Samsung bu cihazda bize ekran jelatini ve şeffaf koruma kılıf göndermiş mi? Onu merak ediyoruz. Kutu açılışına devam edelim. Şurada neler var? Burada hızlı başlangıç kılavuzu var. Kimsenin okuduğunu zannetmiyorum. Burada İngilizce garanti kartı diye bir şey var ama bu da boş. Şurada başka bir şey yok gördüğünüz gibi. Şurada bir adet cihazımız var. Cihazımıza geleceğiz. Onu yan tarafa alalım. Şurada bir adet şarj başlığımız var. 10 wattlık bir şarj başlığı. Yalnız bu cihazımız normal şartlarda 15 wattlık hızlı şarjı destekliyor ama kutusunda 15 wattlık hızlı şarj gelmedi. 10 wattlık bir şarj var. Şunu da şuraya bir alalım. Burada USB tip C kablosu var. Şöyle 1 metre kadar yok. 1 metreden biraz daha kısa. Yeterli bir uzunluk. Kulaklığına bir bakalım.
Bu da Samsung'un Samsung Galaxy Ice modellerinden beri gelen kulaklık. Sadece rengini değiştirmişler. Ama kulaklık aynı kulaklık. Çok basit duruyor. Yani 3000 TL fiyat bandında olan bir cihazla gelmesi gereken bir kulaklık olduğunu düşünmüyorum. Şu kulağa takılan kısımları özellikle çok sert. Yani bu tarz telefonlarda en azından orta segment cihazlarda AKG destekli bir kulaklık olmazsa bile ona yakın bir kulaklık gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Şuradaki boşlukları görüyorsunuz. Yani ne kadar sağlam olabilir? O da tartışılır. Neyse, şunu da kaldıralım. Burada bir adet sim kartı çıkarma iğnemiz var. Kılıf vesaire çıkmadı kutusundan. Bakalım ekranına. İsterseniz şöyle bir jelatinini açalım bakalım. Ekrana herhangi bir şekilde bir ekran koruyucu takılmış mı? Ona da bakalım. Şu anda cihazın ekranda herhangi bir ekran jelatini maalesef bulunmuyor. Şöyle yakışıklı bir cihaz. Bana ağır geldi ama ağır gelmesinin sebebi bence 6000 miliamperlik bataryasından kaynaklanıyor. Cihazımızın şöyle damla çentikli bir ekranı var. Şu tarafına döndürdüğümüzde cihazı açma, kapama, ses kapama ve ses açma tuşlarını görüyoruz. Üst kısımda herhangi bir şey yok. Bir adet mikrofon var. Şurada sim kartı ve hafıza kartı slotlarının bulunduğu kısak var. Ben sim kartı kısmını çıkarmak istiyorum. Şurada bir adet üçlü giriş var. Siz isterseniz sim kart 1 ve sim kartı 2'yi kullanırken aynı zamanda hafıza kartını da buraya koyabiliyorsunuz. Birçok cihazda ikinci sim kartı kullanırken hafıza kartı koyamıyorsunuz. Yalnız bu cihazda iki tane sim kartın yanında bir de hafıza kartını koyabilmek güzel bir şey. Gerçi bu 128 GB pek hafıza kartı gerektireceğini tahmin etmiyoruz ama yine de seçenekler arasında var. Cihazın alt kısmına baktığımızda 3.5 mm'lik jack girişini görüyoruz. Kablolu kulaklık kullanan insanlar için iyi düşünülmüş bir detay. Yalnız şu kulaklık, yani kutusunda gelen kulaklıkla kullanmanızı tavsiye etmiyorum açıkçası. Şurada Type-C şarj girişini görüyorsunuz. Şurada da bir adet hoparlör ızgarası mevcut. Cihazın arka tarafına bakalım isterseniz. Cihazın arka kısmı camı andıran plastik bir malzeme. Burada optik parmak okuyucuyu görüyorsunuz. Burada dörtlü kamera dizilimi var. Bir led flash var. 64 megapiksel ibaresi var. Cihaz az önce de söylediğim gibi biraz ağır bir cihaz. Ağır olmasının sebebi de bünyesinde bulunan 6000 miliamperlik power bank kadar büyük bir bataryası var cihazın. Yani bu cihazı aldıktan sonra uzun bir süre şarj etme ihtiyacı hissetmeyeceksiniz. Çünkü power bank büyüklüğünde bir bataryası var ve gerçekten de hissettiriyor. Yani bu ağırlığı hissettiriyor. Biraz kalın da bir cihaz.
Yani şarjla ilgili problem yaşayan insanlar için çok güzel bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Yalnız cihazın kutusunda gelen kulaklık feci. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun ve kanalımızın size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz.